Merhabalar arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi dördün artık son sorusunu çözüyoruz. Güzel bir soru. Öncelikle durdurup videoyu sizler uğraşırsanız sizin için daha faydalı olur. Bir bakmış olursunuz en azından. Ben soruya başlıyorum. Çözmek isteyenler lütfen durdursun. X, Y, Z gerçel sayıları için x kare artı y kare artı z kare bir bölü dört sağlanıyorsa dört x y, dört x z, dört y z ifadesini alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Hemen çözmeye başlayalım. Şimdi biz şunu biliyoruz arkadaşlar açılım olarak. X kare artı y kare artı z kare. Pardon. Ee, x artı y artı z'nin karesi yazacaktım. X artı y artı z'nin karesi x kare y kare z kare artı iki x y iki x z artı iki y z. Bunu bilmeliyiz. Burada şunun farkındayız. X artı y artı z'nin karesi bir şeyin karesi olduğu için kesinlikle sıfırdan büyük eşit. Yani bu ifadenin sonucu sıfırdan büyük ya da eşit. E, x kare artı y kare artı z karenin kaç olduğunu vermiş bakın. bir bölü dört olduğunu vermiş. Diğer tarafa eksi bir bölü dört olarak atalım. Burası da iki x y, iki x z, iki y z. Bize neyi sormuş? dört x y, dört x z falan filan. iki ile çarpalım. dört x y, dört x z, dört y z. iki ile çarptık. Eksi bir bölü ikiden büyük ya da eşit. Bilin bakalım en küçük ne olur? Eksi bir bölü iki. Hepinize iyi yıllar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.